Beyler. Bana sal! Offside değildi.
Hayır.
Herkes offside'di sanki ama.
Bilmiyorum.
Kaçtı açtım. Uf.
Yok offside.
Yok yok yok. Aa!
Ah.
Hadi.
Gole.
<laughs> Topu al, topu nereye gidiyor?
Bir- <laughs> Takla atıyor amına.
<laughs> Yüzsüz herif ya.
Nike bak şunun Nike ya. Kay şuna ya.
Aha, aha
Hadi.
Devam devam devam.
beyler. Annelerini görmesinler
Aa!
Utku Utku.
ya.
Hocam.
Ya.
Aha
Aha.
Aha.
aha. Atabiliriz.
Kesmem lazım beyler. Pas atarsam biter.
Kes kes.
Kes tamam, kes kes kes.
Sayıyorum.
Yo, bana at. Biter mi?
Kes kes kes.
Bitirir oğlum.
Kes kes biter biter kes.
Bitirir.
üç, iki, bir.
İçeri gel Ayık, içeri gel.
Hadi!
Vallahi offside değil. Vallahi offside değil. İşte bu be. G S'lere derbi golü.
Orospu çocukları. Orospu çocukları.
Aman ya.
Yes!
Orospu'nun çocukları sizi.
doksanda iki gol ya.
Ekle şunları Ayık.
Gergin uykularda kör gözü.
üç üçe sevinmeye bak amına koyayım ya. Sırf lavuklar G S'li diye, yoksa umurumda olmayacak.
Neyse en azından en azından korner taktiği
Annelarını görmeden.
Seçilin fonları.
öğrendik beyler.